Lazer cerrahisi nedir ve kimlere yapılır diye sormak istiyorum.
Lazer cerrahisi aslında kornea dediğimiz gözün ön tabakasını lazerle yeniden şekillendiren, böylece korneanın kırıcılığını modifiye ederek, modüle ederek miyopi, astigmatizma, hipermetropi gibi kırma kusurlarını, gözlük kullanım hatalarını ortadan kaldırmaya yönelik bir cerrahi. Ülkemizde 92 yılından beri yapılıyor. Dünyada da oldukça yaygın yapılan bir cerrahi. Lazer cerrahisi genellikle 19 ile 40 yaş arası popülasyonda uygulanıyor. Çünkü organizmanın, insan organizmasının en stabil olduğu yaş aralığı 19 ile 40 yaş arası. 40 yaş sonrası yaşlanma ile ilgili problemleri başladığı için lazer cerrahisi yerine başka cerrahiler ortaya çıkmaya başlıyor. Bunun uygulanabilmesi için bir takım kriterler var. Örneğin miyopik bir hastada lazer cerrahisinin uygulanabilmesi için ardışık 2 yıl arasında yapılan muayenelerde gözlük derecesinin yarım numaradan fazla artmamış olması gerekiyor. Bu çok önemli bir kriter. Bunun dışında bizim yaptığımız muayenelerde de çok sayıda parametreye bakıyoruz uygunluk açısından. Örneğin kornea dediğimiz gözün önündeki saydam tabaka, cam tabakanın kalınlığına ve topografik özelliklerine bakıyoruz, şekline bakıyoruz. Bunu değerlendiren, analiz yaptığımız özel cihazlar var, topografi cihazları. Bu cihazları korneanın ön yüzeyinden arka yüzeyine kadar her bir noktada kalınlığını ölçüyor. Ön yüzeyin kurvatürünü, bombeliğinin haritasını çıkartıyor. Buna korneanın paterni diyoruz, topografik paterni. Bu paternin uygun olup olmadığını analizliyoruz. Ve ölçüm yaptığı her bir noktada yaklaşık 7200'ün üzerinde noktada ölçüm yapıyor ve bize çok sayıda sayısal veri veriyor. Bu verilerin normal popülasyondan farklı olup olmadığını, korneada herhangi bir incelme, korneada keratokonus benzeri ektatik bir hastalığın olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Bütün bunları anladıktan sonra diğer refraksiyon değerleri, gözlük numaraları da uygunsa refraktif cerrahi için, kornea refraktif cerrahi için hastayla konuşarak lazer cerrahisini yapmaya karar veriyoruz. Kullandığımız teknikler değişken ama sıklıkla biz korneada lameller refraktif cerrahi tekniklerini kullanıyoruz. Lameller refraktif cerrahi teknikleri LASIK ve smile teknikleri. No touch PRK gibi, PRK gibi yüzey ablasyon tekniklerini ancak sınırlı sayıdaki bir hasta grubunda kullanıyoruz. Bunun da önemli nedeni var. Örneğin PRK gibi teknikler yüksek düzeltmelerde kullanılamıyor. Çünkü korneadan daha fazla doku tıraşlıyor ve doku tıraşlama miktarı arttıkça korneadaki hücrelerin yeniden çoğalarak korneada haze adını verdiğimiz bir tür bulanıklık, bir tür lekelenmeye neden olmasına yol açıyor. Bu nedenle bu teknikler ancak 3 numaranın altında, 3 dioptrinin altındaki miyoplarda sınırlı çok az miktarda doku uzaklaştırmak istediğimiz hastalarda kullanıyoruz. Bunun üstüne çıktığınız zaman mutlaka lameller refraktif cerrahi tekniklerini, LASIK ya da smile gibi teknikleri kullanmanız gerekiyor.
LASIK tekniği ve smile tekniği çok farklı teknikler. PRK'da kornea hiçbir işlem yapmadan öndeki yüzey hücre tabakasını uzaklaştırıp bunu lazerle ya da mekanik olarak ya da alkol yardımıyla yapabilirsiniz. Sadece stromada korneanın orta tabakasından yüzeyden 20 mikron, 30 mikron kaç diyoptri olmasına bağlı çok ince bir dokuyu tıraşlayıp buharlaştırarak hastanın miyopik kusurunu örneğin düzeltebiliyoruz.
Evet.
Ama yüksek düzeltmelere çıktığınız zaman örneğin 5 numara miyop, 6 numara miyop, bunları ancak korneada LASIK tekniğinde kullandığımız gibi ancak bir flap dediğimiz kenarları kesilmiş kapak şeklinde kaldırılıp kornea içerisindeki ulaşmamıza izin verecek, stromaya izin verecek bir teknikle yapmak mümkün. Bu tekniğe biz femtosaniye LASIK tekniği adını veriyoruz. Eskiden mekanik keratom adını verdiğimiz bıçaklı tekniklerle yapılan bu cerrahi tekniği günümüzde neredeyse %90'a yakın femtosaniye lazerlerle gerçekleştiriliyor. Bu teknikte femtosaniye lazer korneadan çok ince, yaklaşık 100-110 mikron kalınlığında bir tabakayı kapak gibi kesiyor. Bunu kaldırıyoruz, lazeri orta stromaya uyguluyoruz ve kapağı kapatıyoruz. Bunun önemli avantajı var. Önemli avantajı yüzeydeki hücreleri hiç uzaklaştırmadığınız için iyileşme çok hızlı. Hasta ertesi gün tam görüyor, %100 görebiliyor. Dolayısıyla hastanın görsel rehabilitasyon süresi çok kısalıyor. İkinci önemli avantajı sinir uçları açıkta kalmadığı için ağrı hissi çok az. Hasta ertesi gün, yani ameliyattan sonra, lazerden sonra 3-5 saat sadece ağrı hissediyor. Sonra tekrar ağrı azalıyor ve normal günlük hayatına dönebilir hale geliyor.
Hocam ameliyat yaptınız. Hastayı neler bekliyor? Yani bir şeyler, yani hemen kalkıp devam ediyorum hayatına, ne yapacağız?
Yani aslında LASIK cerrahisi dediğimiz cerrahilerde oldukça hızlıdır düzelme, toparlanma süreci. Hasta ertesi gün yaşantısına normalde devam edebiliyor. Hastayı neler bekliyor? Belki en çok zorlandığımız, en çok anlatmakta sıkıntı çektiğimiz konulardan birisi. Hasta her şeyin eski yaşantısına kısa sürede döneceğini algılıyor ama öyle olmuyor. Örneğin lazer cerrahisinden sonra kuruluk oluyor. Bu kurulukla mücadele etmek gerekiyor. Bilgisayar çalışması gerektiği zaman hastalara diyoruz ki ilk bir hafta, yani 10 saat bilgisayarda kalmayın. Yani yavaş yavaş 5 saat, 6 saat yavaş yavaş artırarak çalışma sürenizi uzatın. Çünkü bilgisayar kullanımı yoğun, aktif insanlar bunlar, genç insanlar ve çok yoğun çalışıyorlar. O yüzden bu süreç içerisinde hem gözyaşı damlalarını vererek sık kullanmasını sağlayarak hem de çalışma sürelerini ayarlayarak daha konforlu bir yaşantıya kısa sürede geçmesini sağlamayı öneriyoruz. Bir takım şeylerde kısıtlama olacağını düşünüyor hastalar. Aslında çok kısıtlama olmuyor. Örneğin makyaj yaparken yani biz bir süre makyaj yapmayın diyoruz. Çünkü göze zarar vermesin ya da infeksiyöz bir ortam yaratmasın diye onlar da bir şey getirebiliyor.
Mikrop kapmasın mı?
Onlar belli bir süre sonra yapmalarını öneriyoruz. Örneğin deniz, havuz falan olacaksa onları belli bir süre sonra başlayın diyoruz ama bunlar çok kısa süreler. Bu kısa sürelerde bir sorun yaratmazsa hasta normal hayatına dönüyor.
Lazer sonrası hastaların en çok uğraştığı problem kuru göz, kuruluk. Çünkü lazerde biz kornea sinirleriyle ilgili müdahale yaptığımız için bu kuruluğu artıran bir faktör. Ama bu geçici bir süreç. Bu genelde ilk 3 ay içerisinde normale gidiyor ve bu 3 ay sonra artık hastaların normal hayatına dönebiliyor. Bu süreçte gözyaşı kullanım sıklığını ve zamanlamasını iyi ayarlayarak bu süreci sorunsuz atlatmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Çok çok.
Bir takım şeylerde